Hain, hain vatanını satan demektir. Ya hain vatanı satıp sen Suriyeli adam memleketinde e, savaş oluyor, vatanı satıp da gelişti. Bu bir haindir.
E, büyük savaştayız. O nasıl olacak?
Savaş biter o savaş. Biz zaten sen şu, şu anda biz
O savaş bitmiyor.
Cübbeli elçi
Gidelim.
kaybettik zaten savaşı.
göndermiş ona.
Hangi savaş?
Söylediğin savaşı. Herkes Allahu Ekber diyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Arkadan milleti satıyorlar.
Kim satıyor?
Belli işte kim satıyor.
Başka bir şey değil ya.
Bak şu milletin haline bak. Yazık günah ya. Ben Beylikdüzü'nden buraya beş saatte gelmişim. Dörtte binmişim. Bu mu? İnsanlık bu mu?
Ben de Üsküdar'dan buraya üç saate geldim. Nasıl olacak?
Uçarak mı geldin?
Uçmak kerametse kuşlar da uçuyor.
Bilseydik videoyu açardık şimdi.
Neymiş? E, insanlar e, adam öldürüyor, kavga ediyor, yok cinayet oluyor, yok şu olur tabii ya, sen milletin canını yakarsan.
Gene özlü bir söz söyleyeceğim, iyi dinle.
Ya hiç öldü sözle öldü sözle gerek yok.
Özlü söz, özlü.
Ya ya o da buyur hocam.
Özlü söz ne demek?
Diyor ki iyileri besleyen kötülük görmez. Kötüleri besleyen ise kendini düşman etmiş olur.
Hocam duyamadık. Bir daha
İyileri besleyen kötülük görmez. Kötüleri besleyen ise kendine düş- düşman etmiş olursun diyor. Tamam.
Bana bir yetki verseler var şu Türkiye'de katliam yaparım.
Budur. Yapamazsın. Yapamazsın.
Vallahi yaparım.
Yapamazsın. Nasıl yaparsın?
Bak yemin olsun yaparım.
Nasıl yaparsın?
Yarın YouTube'da seyrederiz.
Bana versinler öyle bir yetki, bak nasıl yapıyorum görürsün.
İstanbul'da yaşam zor. Dön köyüne.
Biz bu yola baş koymuşuz kardeş.
O zaman İstanbul'a bu kadar şey yapma.
Noktayı koydu.
Yerin dibine soktun hala yola baş koyuyor.
Sokarım, ben gerçekleri söylüyorum ya. Var mı bir yalan?